Çok önemli açıklamalarda bulundu. İşte bu haberimizi getiriyoruz ekranlarınıza.
Yukarı Avusturya'da eyalet ve belediye seçimlerine az bir zaman kala partiler son kozlarını oynuyor. Ancak bir aday var ki belki de seçimlerin en rahat ismi. 1988 yılından beri tam 20 yıldır Linz şehri belediye başkanlığı görevini yürüten ve Avusturya'nın en uzun süreyle görev yapan belediye başkanı unvanını kazanan Sosyal Demokrat Parti SPÖ'nün adayı Franz Dobusch.
Zu einer sehr sozialen Stadt gemacht haben.
Dobusch, Linz'de yaşayan herkesin kaliteli bir yaşam sürmesi için ellerinden gelen gayreti gösterdiklerini ve buna da devam edeceklerini belirtti.
Für die ältere Generation. Wir beziehen natürlich die Migrantinnen mit ein.
Güvenilir belediye anlayışıyla herkese en iyi hizmetleri sunuyoruz ve insanların sorunlarını çözmeye çalışıyoruz.
Besonders wichtig ist uns, dass die Migrantinnen ihren Kindern besonders auch Deutsch lernen, und das fördern wir gerade auch im Kindergarten.
Yerli ve yabancı herkes için eşit şekilde hizmet anlayışımız var. Gurur duyabileceğimiz önemli konulardan birisi de Linz'de yaşayan herkese eşit davranmamız.
Und wir versuchen wirklich alle davon zu überzeugen, dass der Kindergarten eine Bildungs...
Linz'i adeta sosyal bir şehir yaptıklarını belirten Dobusch sözlerine şöyle devam etti.
Wir haben eine ganze Liste von Projekten.
Yeni modern binalar inşa ettik, gurur duyduğumuz halk evini yaptık ve burada çok önemli hizmetler sunduk.
Es gibt viele Dinge. Es geht mir wirklich auch darum, dass wir die neue Mittelschule zum Beispiel umsetzen, das heißt, dass wir die Hauptschulen aufwerten, dass wir Schuleinrichtungen in Richtungen, zum Beispiel nicht nur medizinisch, sondern auch geisteswissenschaftliche Schuleinrichtungen sollen wir in Linz haben.
Çocuklarımız için yeni parklar oluşturduk, trafik sorunu için kapalı parklar yaptık. Gerek yaşlı gerekse yeni nesiller için birçok alanda başarılı projelerimiz oldu. Yaşlılar için huzur evleri, rahat edebilecekleri sosyal tesisler, çocuklar için ücretsiz anaokulları projelerimiz oldu.
Dann geht es natürlich auch um die Verbesserung des öffentlichen Verkehrs, und wir wollen eine zweite Straßenbahnachse.
Gelir seviyesi düşük insanlarımız için bir ay boyunca sadece 10 euro ödeyerek Linz'de bütün ulaşımdan yararlanmalarını sağladık.
Dobusch 27 Eylül'deki seçimler için Türk seçmenlere ise şu mesajı verdi.
Na, grundsätzlich, glaube ich, ist es so, dass wir die flächendeckende Gästeversorgung haben, dass wir wirklich allen Mitgliederinnen und Mitgliedern, unabhängig davon, ob sie migrantischen Hintergrund haben oder nicht, eben die entsprechenden
Seçme hakkı olan Türk vatandaşlarımızın mutlaka seçim sandığına gitmelerini istiyorum. Demokratik haklarını kullansınlar. Ayrıca içinde bulunduğumuz Ramazan ayını ve akabindeki Ramazan bayramınızı bütün samimiyetimle, içtenlikle kutluyorum.
Linz Belediye Başkanı Franz Dobusch'un Türk kökenli gençlerimize yönelik eğitim çalışmalarını ve Linz'de yaşayan vatandaşlarımızın konut sorunlarıyla ilgili röportajını önümüzdeki hafta Avusturya Ekspres'te izleyebilirsiniz.
Betreuungsweisen anbieten können. Und das ist auch eine Rahmenbedingung.
Değerli Avusturya Ekspres izleyicileri, Linz Belediyesi'nin en önemli projelerinden birisi olan eğitim projesinde 3 yıllık meslek eğitimlerini tamamlayan Abdullah Katırcı ve Neslihan Gülşen, Linz Plan ve Projeden sorumlu belediye meclis üyesi Klaus Luger'i ziyaret ettiler. İşte bu haberimizi getiriyoruz ekranlarınıza.
Linz Belediyesi'nin 2005 yılından bu yana itina ve kararlılıkla sürdürdüğü meslek eğitimine destek projesi ilk meyvelerini vermeye başladı. Linz Belediyesi'nde 3 yıllık meslek eğitimini tamamlayan Abdullah Katırcı ve Neslihan Gülşen, Yukarı Avusturya Eğitim Danışmanı Selçuk Ergüvenç'le birlikte projeye destek veren Linz Plan ve Projeden sorumlu Belediye Meclis Üyesi Klaus Luger'e makamında teşekkür ziyaretinde bulundu.
Belediye Meclis Üyesi Klaus Luger de meslek eğitimlerini başarıyla tamamlayan gençlere örnek davranışlarından dolayı teşekkür etti. Klaus Luger bu tür projelerin devam edeceğini, meslek dallarında gençlere imkanlar sunarak onları iş dünyasına kazandıracaklarını söyledi.
2005 eğitim yılından itibaren Linz Belediyesi'nin bünyesindeki iş yerlerinde şu ana kadar 25 Türk gencimizi yerleştirmiş durumdayız. Bugün bu meslek eğitimini bitirip çalışan iki gencimiz de yanımızda. Belediyeyle yapılan birlikte çalışmaların bunlar birer neticesi olarak görüyoruz ve bu eğitim imkanlarının bilhassa bizim Türk gençleri tarafından da daha fazla kullanılması, değerlendirmesini amaçlıyoruz.
2005 yılının Eylül ayında beraber çalışmaya başladık ve bana verdikleri 3 yıllık eğitim boyunca düzenli olarak işlerimi takip ettim. Kursları başarıyla tamamladım ve bu yıl itibariyle de mesleğimi tamamlamış bulunuyorum. Ve sonuçta da belediye ve bütün emeği geçenlere, böyle bir imkanı bizlere sağlayanlara, başta Klaus Luger olmak üzere bütün belediye yüksek çalışanlarına teşekkürlerimi sunuyorum.
Einwohner- und Standesamt'ta 3 senemi bitirdim, mesleğimi yaptım. İlk yani orada çalışan ilk Türk ben olduğum için beni çok tercümanlığa da gönderdiler ve çok memnundum. Klaus Luger'e de çok teşekkür ediyorum.
Değerli Avusturya Ekspres izleyicileri, Wels'te başarılı çalışmalar yapan Wels Belediye Başkanı Doktor Peter Koitz seçim öncesi Avusturya Ekspres'e çok önemli açıklamalarda bulundu. İşte bu haberi getiriyoruz ekranlarınıza.
Wels Belediye Başkanı Dr. Peter Koitz, 27 Eylül seçimleri öncesi Avusturya Ekspres Genel Temsilcimiz Ali Tarakçı'yı makamında kabul etti ve bu zamana kadar yaptıkları ve yapacakları hakkında çok önemli bilgiler verdi. Dr. Peter Koitz, çocuk ve kadın projeleri hakkında da bilgiler verirken yeni projelerinden de bahsetmeyi ihmal etmedi.
Was mich besonders freut, lebt es in
Bildiğiniz gibi anaokullar ücretsiz. Çalışan aileler çocuklarını bu ücretsiz yuvalara yolluyorlar. Bu nedenle Wels'te birçok yeni çocuk yuvası inşa etmek istiyoruz.
die sogar Birth sorgen können. Das heißt, in Wels wer Birth sorgt, ist ein Welser.
Ayrıca anne ve babası çalışan çocuklarımız var. Çocuk yuvalarını öyle bir hale getirdik ki çalışan ailelerin gözleri arkada kalmadan çocuklarını teslim edebiliyorlar artık.
Dabei. Hier konzentrieren wir an diesen Tagen alles, was die
Ayrıca gerek öğleden önce gerekse öğleden sonra çocuklarımızı ağırlayabileceğimiz yeni çocuk yuvaları projelerimiz var.
Stadtgärten, Kindergärten, den Städten.
Hangi ülke vatandaşları olursa olsun Wels'te herkesin eşit haklara sahip olmasına önem verdiklerini belirten Dr. Koitz, integrasyon konularında derneklerin önemine de değinmeyi ihmal etmedi.
Aus unserer
Dernekler konusunda sınıflandırma yapmak istemiyorum. Biliyorum ki Wels'te bulunan yaklaşık 10 dernek entegrasyona katkı sağlıyor. Bu dernekleri sık sık ziyaret ederek karşılıklı fikir alışverişinde bulunuyoruz ve yaptıkları çalışmaları yakından takip ediyoruz.
Türk vatandaşlarımıza seslenen Wels Belediye Başkanı Peter Koitz, bu ülkede yasal olarak çalışma hakkına sahip herkesin yaşadıkları ülke yasa ve kanunlarına uymaları gerektiğini belirtirken, Almancayı mutlaka öğrenmeleri konusunda uyarılar yaptı.
Avusturya'nın Linz şehrinde açılan yeni bir market, şimdiden kalitesiyle, güler yüzlü personeliyle çevre halkının uğrak yeri oldu.
Sevgili Avusturya Ekspres izleyicileri, Linz'de geçtiğimiz günlerde açılışı gerçekleşen Birlik Market taze ve kaliteli ürünlerini müşterilerine sunmaya devam ediyor. Birlik Market Ramazan ayı boyunca müşterilerine özel indirime gidiyor. Ayrıca Birlik Market Bagdat'ın Yukarı Avusturya ana bayiliğini yapıyor.
Grillparzer Straße numara 28'de hizmet vermeye başlayan Birlik Market, Linz'in merkezine yakın bir konumda. Geçtiğimiz günlerde açılışı yapılan markette bugüne özel indirimler uygulandı. Ancak Birlik Market yetkilileri indirimlerin Ramazan ayı boyunca da devam edeceğini söyledi.
Birlik Market 3 arkadaşımızla kaliteli, ucuz ve güvenilir bir şekilde halkımıza hizmet etmek için açmış bulunuyoruz.
Linz'in merkezinde.
Tabii tabii. Linz'in merkezinde 250 metrekarelik bir yerimiz var ve özellikle kalite olarak Bagdat kalitesini sunuyoruz ve artı bütün değişik, tabii değişik markalarımız var. Özel indirim olarak da Bagdat'ın tüm ürünlerini bizim marketimizde bulabilirsiniz.
Kadim Çiftçi, Mustafa Badem ve Kadir Çelepçi bu marketi Linz'e kazandıran 3 ortak. Birlik Süpermarket, Türkiye'nin birçok marka ürünlerini müşterilerine sunarken, markette özellikle Bagdat'ın tüm ürünlerini taze olarak bulmak mümkün.
Üç arkadaş böyle bir market açtık. Linz'in merkezinde 250 metrekare büyüklüğünde olan Birlik Market başta Bagdat olmak üzere kaliteli taze ürünlerimizi vatandaşlarımıza sunmaya çalışıyoruz.
Amacımız burada yaşayan vatandaşlarımıza kaliteli ürünleri ucuza sunmak ve ayrıca zengin et reyonumuzla helal kesim etlerimizi müşterilerimize mutfağına getirmek. Ramazan ayı dolayısıyla bütün İslam aleminin Ramazan ayını kutlarım. Hayırlı olmasını dilerim.
Bagdat'ın Yukarı Avusturya genel bayi durumunda da olan Birlik Market, müşterilerine kaliteli ürünlerini en ucuz fiyatlara sunmayı hedefliyor.
Firma müşteri memnuniyetini birinci planda tutuyor ve firmanın altın kuralı güler yüz. Müşteriler ise bu durumdan oldukça memnun.
Birlik Market'in açılışına geldik. Gördük, çok güzel, çok beğendik. Yollarız tabii. Erzincan'daki tüm akrabalarıma selam söylüyorum.
Tanıyabilir miyiz?
Ben Sevda. Birlik Market'ini çok beğendim. Gerçek temiz, güzel, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve Türkiye'de bütün sevdiklerime selam söylüyorum. Ramazan bayramlarını kutluyorum.
Birlik Market'i reklamlarını gördüm ve reklamlarından dolayı geldim. Ürünleri gezdim ve hepsine baktım. Hemen hemen ürünlerin %100'ü kaliteli ve fiyatları çok uygun bir şey. Çok uygun olduğu için ben de alışveriş yapmak için buraya geldim bugün.
Evet, üç tane arkadaşımız burada müteşebbis olarak Türkiye'den geldi.